Konuşmayacak mısın? Hayır. Hiç mi? Hiç. Sen bana mı küstün? Sana değil. Kime küstün o zaman? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bana küsmüşsün işte. Seni babandan koparttığım için. Öyle sürüklediğim için bana küsmüşsün. Ama biz seninle... Ben macera istemiyorum. İstiyorum da. Deniz'den gelen yapıyorum. Hani biz bir takımdık? Ben tamam, bunu sana açıklamak ki. Neden? Yiğit. Çünkü ben bunu kendime de açıklayamıyorum. Ben kendime açıklayamadığım şeyi sana nasıl açıklayayım? Nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Onu da bilmiyorum. Hı. Hiçbir şey bilmiyor musun? Hiçbir şey bilmiyorum. Babam bizi bulur. Saklanmaç oynuyormuşuz gibi düşün. Belki baba bizi sobeler. Bu oyunu sevmedim. Peki tamam o zaman. Sen söyle ne oynayalım? Eve dön bu oyunu. Buna izin vermediler ki. Kim? Acıktın mı? Biz şimdi uzaklara mı gidiyoruz? Evet. Acıktın mı? Evet. Hadi sen. Elimi tutar mısın? Hı. Eğer sen elimi tutmazsan ben düşerim. Senden başka güç alacak bir şeyim yok ki. Hadi elimi tut. Belki babam bizi bulur. Sabe. Bulur mu dersin? Evet. Bazen olurmuş. Babam dedi ki takım arkadaşları birbirlerini kaybedermiş. Ama sonunda birbirlerini bulurlarmış. Ben aç değilim ki. Ben susadım. Hatta çok susadım. Anne. Annem. Nereye gideceğiz? Hala bilmiyor musun? Nereye gideceğimizden çok ne yapacağımız önemli. Ne yapacağız? Önce kalacak bir yer bulacağız. Sonra... Sonra? Sonra... Bizim şeye... Bizim para ihtiyacımız var. Para kazanmamız lazım. Sonra nereye gideceğimize karar veririz. Babamla ne zaman gelecek? Bizi bulacak ya. Ama öyle hemen gelirse olmaz ki. Tadı kalmaz. Ama ben şimdi aradım. Çok ee, Hadi ama yemeğine daha başlamadın. Bak, çorban duruyor. Yoğurt duruyor. Hadi. Daha bak kuru fasulye pilav var. Hadi anneciğim. Anne. Bebeğim. Tatlı da yiyebiliyor muyum? Yiyebilirsin anneciğim. Yiyebilirsin de. Paramız mı olsun? Sen yemek istiyorsun. Ye tabii. Ama bizim paramızı idareli kullanmamız lazım. Yok yok yemeyeceğim. Sonra yerim zaten. Üşüdüm de. Az kaldı anneciğim. Kalacak bir yer bulacağız. Nerede kaldınız? Ee, sizin tekne neredeydi? Aha, çok yaklaştık biz. Ee, hadi dünyayı gezeceğimiz tekneyi seçelim. Ben sıkıldım bu oyundan. Ama mutluluk oyun oynuyoruz. Ee, hadi teknemizi seçelim. Gideceğimiz ilk limanda da baba bizi bekliyor olsun, olur mu? Ay şimdi oluyan kurt şuna ne dersin? Ha? Hem kapısı da açık, gel bakalım. Bakalım içeride birileri var mı?